Kafam şişti, kapat şunu.
Aman kızım ya, sana da yaranılmıyor var ya.
Çok yorgunum. Ayrıca saate bak kaç oldu. Ne bu?
Ne bileyim kızım ya, anlamam etmem.
Işık yanıyor. Benzin bitmiş olmasın?
O kadar da değil. Daha yeni doldurdum.
A-
Hay Allah, ne yapacağız şimdi?
Bana mı soruyorsun?
Ha, hay aksi ya, çekmiyor. Bir bu eksikti.
Dur bir de ben bakayım. Kahretsin.
Ya ne yapıyorsun kızım ya?
Gidip çeken yer var mı diye bakacağım.
Ya manyak mısın? İncin top oynuyor. Vallahi seni burada biri kesmeye kalksa kimsenin ruhu duymaz.
Ne yapacağız yani? Sabaha kadar arabanın içinde mi duracağız?
Hayatta çıkmam ben arabadan.
İyi sen bekle. Ben gidip bakayım.
Alo? Baba?
Neredesin? Kader, kızım.
Sesin gelmiyor.
Tipik bir vurkaç olayına benziyor başkomiserim.
Ne işi varmış burada?
Araçları arıza yapmış.
Mobese var mı etrafta?
Maalesef başkomiserim.
Cep telefonu yok muymuş?
Bulundukları bölgede çekmiyormuş.
Buraya kadar yürüyerek gelmiş herhalde.
Adı ne demiştin?
Kader, Kader Yiğitoğlu.
Görgü tanıklarının bulunmadığı vurkaç olayları tamamen karanlıkta kalabilir. Ölenin vücudundaki kırıkların yeri, adam zaten yerdeydi, karanlıktı, görmedim, üzerinden geçmişim şeklindeki savunmayı destekler ya da çürütür. Ölenin ayakkabıları dahil üzerindeki giysilerin araç boyası, cam kırıkları ve lastik izleri açısından incelenmesi kesinlikle ihmal edilmemelidir.
Sesi kısık kısık geliyordu.
Sadık Yiğitoğlu, elli üç yaşında, maktulün babası.
En son yolun karşısına geçiyorum dedi. Sonra...
Ödüm patlıyordu.
Fatma Güller, yirmi iki yaşında, maktulün arkadaşı.
Birden bam diye bir ses duydum. Korkudan kendimden geçmişim. Ne kadar öyle kaldım bilmiyorum.
Kader. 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 Kader.
Sonra ne oldu?
Gayri ihtiyar telefonumu çıkarmışım. Çektiğini fark ettim, polisi aradım.
Peki gecenin bu saatinde burada ne işi vardı biliyor musunuz?
Yolun ilerisinde zayıflama kampı var. Orada çalışıyordu. Bazen geciktiği oluyordu ama hiç bu kadar gecikmemişti.
Nedenini söyledim size.
Akşam üzerine doğru beni aradı, gecikeceğini söyledi. Gece yarısına doğru merak ettim, ben aradım. Merak etme, Fatma gelip beni alacak dedi.
Arabayı görebildiniz mi?
Tam, tam değil. Büyük bir arabaydı. Jip olabilir. Ah, net göremedim.
Yağ ışığı yanıyor. Kartel delinmiş. En iyisi arabayı merkeze çekelim. Tamam.
Başkomiserim.
Bunun ne işi var burada ya?
Bilmiyorum başkomiserim.